Merhaba arkadaşlar ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece işte Tenge Tenge Charlie Charlie Challenge'ını yapacağız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz mü arkadaşlar Tenge Tenge'nin Charlie Charlie Challenge'ını yapacağız. Bakın burada gördüğünüz gibi Charlie Charlie Challenge oyunu var. Ve burada da Tenge Tenge'nin resmi var arkadaşlar görüyorsunuz. Charlie Charlie'den yardım isteyeceğiz. Diyeceğim ki arkadaşlar Charlie Charlie Tenge Tenge burada mı diyeceğim. Eğer Tenge Tenge buradaysa arkadaşlar bu kalemler oynayacak. Yes evet demek no da hayır demek arkadaşlar. Eğer Tenge Tenge buradaysa bu kalemler totemler oynayacak ve yes e gelecek arkadaşlar bu şekilde. Bakalım gerçekten bunlar olacak mı? Video sonuna kadar izlemeye başlayan video like atmayı unutmayın. Hadi gelin bu heyecanlı videoya başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi tengi tengi burada ve Charlie Charlie challenge'ımız da burada. Evet arkadaşlar burada yes var burada da no. O zaman başlıyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya oturuyorum şöyle gördüğünüz gibi. Oturdum ellerimi masaya koyuyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Tenge tenge burada mısın? Tenge tenge burada mısın? Tenge tenge burada mısın? Evet arkadaşlar tenge tenge burada olsaydı şu anda bu kalem oynardı. Gördüğünüz gibi oynamadı henüz daha yerinde. Tekrardan yapıyorum. Tenge tenge burada mısın? Tenge tenge burada mısın? Tenge tenge burada mısın? Tenge tenge. Burada mısın? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi henüz daha bir cevap yok şu anda. Tekrardan tenge Charlie Charlie challenge'ını yapacağım arkadaşlar. İlk öncelikle Charlie Charlie'yi buraya çağırmam gerekiyor ama hemen gelin Charlie Charlie'yi bir çağıralım buraya. Evet. Hemen şöyle başlayalım. Charlie Charlie burada mısın? Charlie Charlie buradaysan bize bir işaret gönder. Charlie Charlie buradaysan bize bir işaret gönder. Charlie Charlie burada mısın? Arkadaşlar kalemlerde bir oynama yok görüyor musunuz? Bu kalemlerin oynaması lazım. Evet neyse Büyümüzü yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Pes etmek yok Büyümüzü yapacağız. Charlie Charlie burada mısın? Charlie Charlie burada mısın? Charlie Charlie Burada mısın? Arkadaşlar video burada durduruyorum size Instagram'da takipçi hilesi yapabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar Takip sitemizin ismi takipgame.com arkadaşlar buraya fake bir Instagram hesabı açarak ve bu açmış olduğunuz fake Instagram hesabının bir tane profil resmi de olması lazım ve hesabında açık olması lazım ondan sonra arkadaşlar takipgame.com'a geliyoruz ve buradan Instagram hesabımıza takipçi hilesi yaptıracağız şimdi ilk öncelikle şurada ekranda görmüş olduğunuz bir Instagram ile giriş yap butonuna tıklıyoruz ve buradan arkadaşlar Arkadaşlar gördüğünüz gibi kullanıcı ve e, şifre bizi soruyor. Fake açmış olduğumuz Instagram hesabımızın kullanıcı adı ve şifresini giriyoruz. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz bir sisteme girdik. Şu anda fake bir Instagram hesabından şu anda sisteme girmiş bulunmaktayız. Ben buradan takipçi gönderme aracına tıklıyorum ve takipçi kazanlıyorum. Tabii ki de takipçi e, tabii ki de kullanıcı adımı yazacağım arkadaşlar buraya. Görmüş olduğunuz gibi takipçi listesini atmak istediğim hesabın ismini, kullanıcı adını buraya yazıyorum. Bu arada arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle hesabın herkese açık olması gerekiyor ve bir tane de profil resminin olması gerekiyor. Bunlara çok dikkat edin. Ondan sonra kullanıcıyı bul diyoruz arkadaşlar. 50 takipçi ücretsiz bir şekilde gönderimi başlat dedim ve kalan süre gördüğünüz gibi 120 da 120 saniye yani 2 dakika içerisinde 50 takipçi ise ücretsiz bir şekilde gönderiyor. Şu anda 4 tane takipçi gönderdi, 5 tane gönderdi ve bu her saniye gittikçe artıyor. Hemen şöyle hesabımıza girip bakalım arkadaşlar takipçilerimiz geliyor mu? Görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz saniye başına durmadan takipçimiz geliyor. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü yeni takipçimiz geliyor şu anda. Şuradaki 3 noktaya tıklayıp paketlere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada aşağıda görmüş olduğunuz gibi 1000 Instagram takipçisi, 2500 Instagram takipçisi ve 5000 Instagram takipçileri şu anda indirim'e girmiş. Buradan da bu paketleri satın alabilirsiniz. Oh, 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 oh. Arkadaşlar, arkadaşlar kalem hareket etti bakın. kalem hareket etti. Evet, yes! Yes'e geldi bakın. Kalemin ucu Yes'e geldi. Evet dedi, "Buradayım." dedi. Oh! Bakın, kalem hareket etti bir dakika. Şimdi şöyle tekrardan koyuyorum. Bakın. Charlie Charlie burada demek ki bir dakika. Şimdi tekrardan yapacağım arkadaşlar. Bakalım gerçekten emin olmak için. Charlie Charlie burada mısın? Charlie Charlie burada mısın? Charlie Charlie burada mısın? Charlie Charlie, mısın? Charlie, Charlie. son kez soruyorum burada mısın? Charlie Charlie burada mısın? Arkadaşlar kalem oynadı bakın bakın. Kalem oynadı arkadaşlar. Kalem oynadı bakın. Yese geldi kalem. Bakın kalem nasıl oynamış? Görüyor musunuz? Ah. Kalemi şöyle tutacağım arkadaşlar. Kalemi şöyle tutacağım. Evet kalem oynadı gördüğünüz gibi. Charlie Charlie şu anda burada. Gördüğünüz gibi kalem oynadı arkadaşlar. görünün Gerçekten Charlie Charlie'nin ruhu şu an bu evin içinde. Bakalım gerçekten tenge tengeye ulaşabilecek miyiz? Şimdi diyeceğim ki tenge tenge. Burada mısın? Evet arkadaşlar. O zaman başlıyoruz gördüğünüz gibi şu an buraya düzeneğimi kurdum. Bakalım tenge tenge burada mı? Tenge tenge burada mısın? Tenge tenge buradaysan lütfen bir işaret ver. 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 Ha, ha, arkadaşlar evete geldi bakın. Gördünüz mü? Kalem evete geldi. Yes! Yes dedi yani evet demek. Yes evet demek. Arkadaşlar bakın, gördünüz mü? Kalem hareket etti. Ha, tenge, tenge burada arkadaşlar. Tenge, tenge burada. Evet. Bakın, yes dedi. Kalem oynadı. Bir dakika. Kalemi tekrardan eski haline getiriyorum arkadaşlar şöyle. Evet kalemi tekrardan eski haline getireceğim Evet arkadaşlar kalemi şu an eski haline getirdim Gördüğünüz gibi Tenge Tenge şu an burada arkadaşlar Tenge Tenge'nin ruhu beyefendi içinde Bakalım diyeceğim ki Tenge Tenge evimde misin Evet Tenge Tenge evimde mi bakalım Onu soracağım bir de arkadaşlar Gerçekten Tenge Tenge'nin ruhu evimde mi Onu soracağım bakalım Tenge Tenge'nin ruhu nerede Hadi bakalım Evet başlıyoruz arkadaşlar Tenge Tenge senin ruhun burada mı Tenge Tenge Senin ruhun burada mı Tenge Tenge, senin ruhun burada mı? Tenge Tenge, senin ruhun burada mı? Aa, bir dakika bir dakika, kalem oynadı gibi sanki. Kalem oynadı mı? Tenge Tenge, senin ruhun burada mı? Tenge Tenge, senin ruhun burada mı? Aa, arkadaşlar, bakın. Yes'e geldi, Yes'e geldi arkadaşlar. Evet, Tenge Tenge'nin ruhu burada, bakın kalem oynadı. Olamaz arkadaşlar. Tenge Tenge'nin ruhu burada bir yerde. Nerede acaba ya? Hemen şöyle hemen şöyle kalemi eski haline çeviriyorum arkadaşlar. Şu an gerçekten inanılmaz paranormal olaylar oluyor evin içinde. Kalemi eski haline çevirdim arkadaşlar. Bir dakika. Çok önemli bir soru soracağım. Diyeceğim ki Tenge Tenge beni öldürecek misin? Bakalım beni öldürecek mi arkadaşlar? Çünkü ruhu şu an evimin içinde. Bakalım Tenge Tenge beni öldürecek mi arkadaşlar? Hatta bir soralım ya. Evet çok merak ettim. Gelin bir soralım arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> tenge Tenge beni öldürecek misin? Tenge Tenge beni öldüreceksen lütfen bir işaret ver. Tenge Tenge beni öldürecek misin? Tenge Tenge beni öldüreceksen lütfen bir işaret ver. Tenge Tenge beni öldüreceksen lütfen bir işaret ver. Arkadaşlar şu an hiçbir işaret vermiyorlar. Hiçbir işaret gelmedi arkadaşlar şu anda kalem yerinden oynamadı bakın sanırım tenge tenge beni beni öldürmemesi için arkadaşlar kalemin e, yönü noya bakması gerekiyor yese bakarsa evet demek no hayır demek tenge tenge beni öldürecek misin tenge tenge beni öldürecek misin evet evet dedi arkadaşlar beni öldürecek Dur. olamaz arkadaşlar kalemin yönü evete geldi tenge tenge beni öldürecek arkadaşlar. Gözlerime inanamıyorum. Ne yapacağım ben? Keşke bu Charlie Charlie Challenge'ı hiç yapmasaydım arkadaşlar ya. Bir şeyler yapmam lazım arkadaşlar. Bir şeyler yapmam lazım ama ne yapacağım bir dakika. Charlie Charlie'den yardım mı istesem acaba ya? Yoksa Tenge Tenge'den mi yardım istesem? Arkadaşlar Tenge Tenge beni öldürecek. Neyse kalemi şöyle eski getiriyorum. Bakın kalemi şöyle eski haline getirdim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Tenge Tenge şu anda evimde misin? Tenge tenge şu anda evimde misin? Tenge tenge şu anda evimdeysen lütfen bir işaret ver. Tenge tenge şu anda evimdeysen kalemi oynat. Tenge tenge şu anda evimdeysen kalemi oynat. Tenge tenge şu anda, tenge tenge. Şu anda evimde misin? Ha, ha ha no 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 dedi arkadaşlar hayır demek no hayır demek bir dakika no hayır demek bakın no hayır demek arkadaşlar evet No hayır demek. Demek ki tenge tenge evimde değil arkadaşlar şu anda gitmiş sanırım. Sanırım ondan kurtuldum ama ruhu bu evin içinde ruhu ruhu bu evin içinde. Tekrardan sorular soracağım şimdi. Şöyle kalemi denk getiriyorum arkadaşlar çok heyecanlı olduğum için kamerayı tutamıyorum kusura bakmayın lütfen. Evet şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Tenge tenge beni öldürecek misin? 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 Tenge tenge beni öldüreceksen lütfen bir işaret ver. Ha, ha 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 evet evet dedi bakın evet. Arkadaşlar kalem yavaş yavaş oynadı ve evet dedi. Beni öldürecek arkadaşlar kesinleşti. Çünkü bakın Charlie Charlie challenge'ını yaptım şu anda. Bir yandan da evin içini kontrol etmem lazım Çünkü Tenge Tenge her an bu odanın içine girebilir Evet şimdi tekrardan şöyle kalemi düzeltiyorum Kalemi tekrardan düzelttim Evet arkadaşlar Bakalım ona en son şu soruyu soracağım Tenge Tenge benim peşimi bırakacak mısın Eğer evet derse çok mutlu olurum Hayır derse çok üzülürüm arkadaşlar Çünkü Tenge Tenge'nin peşimi bırakması gerekiyor Hadi bakalım Tenge Tenge peşimi bırakacak mısın Tenge Tenge peşimi bırakacak mısın Tenge tenge, lütfen peşimi bırakacağını söyle. Tenge tenge, lütfen peşimi bırak. Tenge tenge, peşimi bırakacak mısın? Arkadaşlar şu anda hiçbir hareketlik yapmıyor tenge tenge. Kalem yerinden bile oynamadı bakın. Olmuyor sanırım. Büyük büyük bozuldu. Charlie Charlie Challenge bozuldu arkadaşlar şu anda. Bir şeyler oldu bilmiyorum ama Charlie Charlie Challenge bozuldu şu anda. Bakın. Tenge, Tenge. Peşimi bırakacak mısın? Lütfen, lütfen, lütfen bir işaret göster. Ha arkadaşlar No dedi bakın peşimi bırakmayacakmış hayır demek no olamaz olamaz arkadaşlar bir şeyler yapmamız lazım bakın tenge tenge peşimi bırakmıyor neyse arkadaşlar ben bu büyüyü bozacağım ya şöyle kaleme bir tane vurayım büyüyü bozdum arkadaşlar sanırım evet şöyle büyüyü bozdum arkadaşlar bakın yes no bunları da, bunu da şimdi şöyle alıp çöpe atacağım arkadaşlar ya evet şöyle çöpe çöpe attım evet. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Charlie Charlie challenge yaptım ve Charlie'ye bütün soruları sordum. Tenge Tenge'ye de bütün soruları sordum. Ve bütün sorularda Tenge Tenge evet cevabını verdi. Yani beni öldürecekmiş. Benim peşimi bırakmayacakmış. Arkadaşlar bir sonraki videomda Tenge Tenge ile tekrardan Charlie Charlie challenge oynamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala hemen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.